Siz büyük bir komutansınız.
Teşekkür ederim Artin. Bu iltifatının sebebi nedir?
Yaptıklarınız efendim. Türkleri içeride ve dışarıda bozguna uğrattınız.
Henüz istediğim sonuçları içeride alamadım Artin.
Alacaksınız. Çünkü o kadın casus konuşacak.
Sen de gördün Artin. İşkence bile işe yaramıyor.
Bizim casuslarımız da işkence edilince konuşmamak üzere eğitildiler. Belki onların casusları da öyle eğitilmiştir. Ama içlerinde savunmasız bir çocuk var.
Ne demek istiyorsun?
O kadının benim karım olduğunu söylediniz. Ve o kadın beni görünce savunmasız kaldı. Size yalvarmaya başladı. Demek ki bana aşık.
Yani?
Yani Artin Şıracıyan'a konuşmayacaktır. Ama Hüsrevoğlu Mehmet'e konuşabilir. Ona aklımın yerine geldiğini söyleyeceğim. Nerede saklandıklarını böylelikle öğrenebilirim.
Sana inancını nereden biliyorsun?
Bilmiyorum. Ama denemekten ne çıkar? Efendim, izin verin geri döneyim. Ona o işkence edilirken hafızamın yerine geldiğini söyleyeceğim. Onu sevdiği adam olduğuma inandıracağım. Ve Üsküplü'nün yanına gitmek istediğimi söyleyeceğim.
Peki Artin. Ama şartlar değişmedi. Gözün yine bağlı olacak. Sana Alfred eşlik edecek.
Anlaştık efendim.
Akşam gidin.
Ne zaman bitecek bu imtihan? Ne kadar sürecek bu hasret? Ah be Mehmet'im. Bir bilsen kime işkence ettiğini. Yanar kavrulursun. Ama olsun. Sen bilmiyordun ki. Allah'ım. Sen benim canımsın.
Allah'ım. Bir kez olsun Mehmet'imi göster bana. O da bir kerecik görsün Zeynep'ini. Bir kez olsun baksın gözlerime. Yalvarırım. Ne olur.
Öyleyse yüzünü dön bana Zeynep. Dön de gözlerini göreyim.
Mehmet! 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 Mehmet bu sen misin?
Benim. Geldim işte. Yanındayım.
Mehmet sarıl bana. Mehmet rüya mısın? Gerçek mi anlat? Mehmet bu senin kokun.
Benim Zeynep. Benim.
Mehmet senin sesin. Mehmet sensin. Senin gözlerin. Allah'ım şükürler olsun.
Bağışla beni Zeynep. Size çok kötü davrandım. Affedilmeyecek şeyler yaptım ben.
Sus. Anma artık o kötü günleri. Hepsi geçti. Hepsi geçti Mehmet'im. Sen... Nasıl oldu bu? Nasıl hatırladın?
Şşş. Gel otur, sessiz ol. Hafızamın geri geldiğini bilmiyorlar. Onlara yalan söyledim. Senin yanına gelebilmek için de yalan söyledim.
Nasıl? Daha ne kadar sürecek bu çile Mehmet?
Az kaldı Zeynep. Az kaldı.
Ordumuza saldıracaklar. Ama yerle bir olacaklar.
Çıkalım o vakit. Kaçalım savaşa gidelim. Omuz omuza savaşalım. Sana kavuştum ya. Ölsem de gam yemem.
Şimdi olmaz. Şimdi değil. Hamilton'a Halil kumandanı öldürdüğümü söyledim. Bütün operasyonu bunun üzerine kurduk. Eğer ben şimdi seni kaçırırsam her şey biter. Alfred namussuzu kapıda bekliyor. Vatanımız için bir müddet daha ayrı kalacağız.
Olsun. Olsun Mehmet'im. Tek dileğim. Bana böyle yeniden sevdalı bakabilmendi. Pes etmeyeceğim. Vatanımız sağ olsun.
Sakın korkma. Sana söz veriyorum seni kurtaracağım. Sana söz veriyorum geleceğim, tamam.
Korkmuyorum Mehmet. Bütün korkumu aldın benden. Git. Seni bekleyeceğim. Önce vatan. Mehmet! Mehmet! Mehmet!